Bölgede acil önlem alınması gereken peri bacalarında kapsamlı bir restorasyon çalışması başlattık. Bunlar özellikle birinci etapta can mal tehlikesi oluşturan, yok olmak üzere olan peri bacalarımızda birçok bilimsel yöntemi de kullanarak kapsamlı bir projelendirme çalışması yaptık. Bu çalışmalar sonrasında faaliyetlerini hemen hızlıca başlattık. Bugün Göreme'deki en acil ihtiyaç olan peri bacalarımızdan bir tanesinin uygulama alanındayız. Bu alandaki çalışmaların denetimi için geldik. Biz Kapadokya Alan Başkanlığı olarak şu anda dört acil peri bacasında bu süreci başlattık. İnşallah bu yıl dokuz tane peri bacamızı daha ilave ederek bölgedeki bu özgün değeri, bu ana kaynak değerini gelecek nesillere aktarabilmek adına, ömürlerini uzatabilmek adına, can mal tehlikesi oluşturmaması adına yapılacak tüm bilimsel yöntemlerle belirlenmiş müdahaleleri yapacağız. Bölgenin doğal değerlerinin gelecek nesillere aktarması görevi ve misyonumuz gereği bunu yapmayı sürdüreceğiz. İnşallah tamamlandıktan sonra bu alanda hem bölge insanımız hem gelen turistlerimiz daha sağlıklı bir ortamda restorasyon yapılmış herhangi bir tehlikesi olmayan peri bacalarını rahatlıkla gezebilecekler. Burada öncelikle bir belgeleme çalışması yaptık. Bu belgeleme çalışması sonrasında açıkçası bu yeni kaya mekanlar da ortaya çıktı. Çünkü zaman içerisinde peri bacaların içerisinde moloz dolguyla kapatılmış alanlar tespit ettik. Tüm bu yeni verilerle birlikte peri bacasının rölevesini çıkarttık. E, tescilli olduğu için peri bacamız bu e, çıkartılan yeni verilere e, göre yeni restitüsyon projesi hazırladık ve peri bacasının sorunlarını tespit ettik. E, bu peri bacamızda e, ciddi ayrılmalar, e, ciddi su sızıntıları, ciddi def, e, dez, e, deformasyonlar söz konusuydu. E, bunlara müdahale yöntemlerini de belirledik. Çünkü e, hassas konular bunlar, belli bir bilimsel çalışma isteyen konular. E, biz e, bu e, tespit etmiş olduğumuz sorunları E, bilimsel yöntemlerle e, nasıl e, geri döndürebiliriz, nasıl düzeltebiliriz çalıştık. E, şimdi onların uygulamasını yapıyoruz. Şu anda e, firmamız e, ve bilim ekibimiz e, peri bacasında öncelikle acil güvenlik önlemlerini aldılar. Yani e, statik açıdan e, sıkıntı olanlara bir güçlendirme çalışması yaptık. E, tabii bu biraz zahmetli bir süreç. E, çünkü çalıştıkça yeni veriler ortaya çıkabiliyor. Bu yeni veriler doğrultusunda da biz e, projemize gerekli düzenlemeleri yaparak e, müdahalelerimizi inşallah e, tamamlıyoruz. E, bu yıl sezon bitmeden önce bu peri bacasındaki işlemlerimizi bitirmeyi öngörüyoruz. E, bir şehir merkezinde, Göreme e, merkezde bir peri bacamızda da benzer bir sürecimiz var. E, Paşa Bağları'nda şapkası ile ilgili sıkıntı olan bir peri bacamız var. Mustafa Paşa'da var, e, Ortahisar'da var. Yani biz bunların hepsinin tespitlerini yaptık arkadaşlarımız. Bu üst ölçekli alan planları kapsamında saha incelemeleri yapan bilim ekibimiz e, sıkıntılı gördükleri peri bacalarını bize listelerini ulaştırdılar. Biz de bunu yatırım programımıza alarak E, etaplar halinde e, hem restorasyonlarını hem güçlendirmelerini hem de temizliklerini yapıyoruz. Ee, İnşallah bu e, yapılacak müdahalelerden sonra e, bu peri bacamızın ömrünü bir beş bin yıl daha uzatmış olacağız.
Umuyoruz. Dışında bulunan birazdan size afet göstereceğiz. Oradaki derece açarak kitaplandırmayacağız şu anda.
Kırıklara falan hemen müdahale yapacağız değil mi?
Evet, hemen müdahale yapacağız. Bu ön yüzümüzde iki tane modelimiz var. yirmi sekiz buçuk metreye kadar kitaplandırmak üzere projemiz.
Tamam.
Bu sayede girilemeyen odalara, girilemeyen çatlak alanları, e,
İşte sen
Montaj yöntemleriyle bunları üç boyutlu bir şekilde dikeceğiz. Çatlaklarımızın ömrünü uzatmış olacağız. Zaten kemer ve tonozlarımız var. Bunlar da statik olarak güçlendirecektir peri bacamızı. Bu şekilde peri bacasını
Tabii ki çünkü biz mesela bu peri bacalarından sonra inşallah yeraltı şehirlerini de gezeceğiz. Yeraltı yani hem Kaymaklı hem Yenişehir'deki işlemler için de bir hazırlık olacak. Bu kapsamda değerlendiririz zaten.